Bu coğrafyada yaşamak demek, şaşırmak duygusunun iğdiş edilmesi demektir. Hiçbir şey acayibimize gitmez. Olmuştur valla. Ne var ki bunda deme kayıtsızlığımız asla tesadüf değildir. Pandemi döneminde hacdan dönen kafilenin karantinaya alınmasının istenmesinin ardından dedelerin polisle çatıştığını, kovalamacı oynadığını, hatta tükürdüğünü gördüğümden beri hiçbir şeye şaşırmam demiştim. Ta ki köpek katliamı yasa tasarısının tartışmaya başlanmasından itibaren. Ateisti, deisti, agnostiği hepimiz birleştik. Sürekli Allah Allah diyen bir kesimden yaratılanın yaratandan ötürü sevildiğini anlatmaya çalışarak köpeklerin canını kurtarmaya çalıştık. Çok acayip değil miydi ya? Ya ne oldu bize? Ne zaman biz bu kafaya geldik diye düşündüğümde şöyle hafızamı bir yokladım. Aman Allah'ım, neler yaşamışız. Aklımızı aslında iyi korumuşuz. Tabii bu korumuş halimiz ise. Gelin sadece benim hatırladıklarıma bir göz atalım. Eğer sizin de hatırladığınız o acayip olaylardan varsa yoruma usulca bırakabilirsiniz. Mesela Kayseri'de trafik kazası geçiren bir vatandaş kendisini kurtarmaya gelen dedeyi ölüm meleği sanmıştı. O can acısının arasında ben öldüm mü ya, neredeyim diye sormuştu. Hiçbirimizin acayibine gitmedi. Ya hiç aklına gelmemişti ölüm, değil mi? Artık bundan sonra aklında yaşarsın. Rize'de İtfaiye Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümünde düzenlenen bir etkinlikte kurtarılması gereken cansız manken herkesin gözü önünde cayır cayır yandı. Üstelik herkes de bunu alkışladı. Realist tatbikat dedikleri budur herhalde. Star TV'de yemek programı yapan Ece Erken kendi yaptığı ıspanaklı krepten zehirlendi ve hastaneye kaldırıldı. Ne diyelim, en azından denemiş kadın. Kadıköy'de ilginç bir intihar vakasına şahit olduk. Çatıya atlamaya çıkan vatandaşa aşağıdakiler atla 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 diye tempo tutunca vatandaş tempo tutanların üstüne işedi. Bir parçası intihar etmiş en azından. Kayseri'de oturan 22 yaşındaki Metin Aslan birlikte hazırladıkları yemeği kendisinden daha fazla yiyen arkadaşını pompalı tüfekle vurdu ve öldürdü. Öldürmeseydim beni de yiyecekti hakim amca. Nazlı Ilıcak Mevlana'dan başlığıyla hazırladığı köşede Can Dündar'ın sözlerini paylaştı. Nazlı Ilıcak'a o dönem Can Dündar'ın Mevlana olmadığına inandırmak epey zordu. Türk Böbrek Vakfı gönüllüleri tuzun zararına dikkat çekmek için Taksim Meydanı'na getirdikleri tuzluğa dayak attı. Hem de boks eldivenleriyle. Yahu tuz bile değildi, tuzluktu. Gezi eylemlerinde eylem yapanlar polis olaylara müdahale aracıyla, yani pomalarla pomaları kovaladı. Hey gidi günler, hey neler gördük. Eşi eve gel diye 138 kez arayınca adam eşimi öldüreceğim diyerek kendini ihbar etti. Polisi arayıp eve gidip karımı vurup balkondan aşağı atacağım. Bir insan 138 kere aranır mı diye söyledi. Karısını seven adam gibi adam. Hızlı ve sopalı Flash TV spikeri Gökhan Taşkın. Obama Türkiye'ye geldiğinde hatırlayacaksınız, yüzünü kömür gibi simsiyaha boyayarak haberleri sundu. Şaşırdık ama sesimizi çıkarmadık. Aman işte bu böyle uzar gider. Neler gördük, neler duyduk da öylece baka kaldık. Ben şimdi size Türkiye'de bulunan canlı bombaların isim listesi elimizde. Ancak eylem yapılmadıkça tutuklayamıyoruz diyen Davutoğlu'nu mu? Kadın ise iffetli olacak. Öyle her yerde kahkaha atmayacak. Mahrem, namahrem bilecek diyen Arınç'ı mı? IŞİD öldürüyor ama işkence bari yapmıyor diyen Emrullah İşler'i mi? Cenab-ı Allah'a bize emanet eden Tansu Çiller'i mi? Radyoaktif çay daha lezzetli diyerek damağımıza, biraz da küçük Turgut'la oynasınlar diyerek ruhumuza tavsiye veren Özal'ı mı? Bingöl mitinginde Diyarbakır, Diyarbakır, Diyarbakır
Cevap vermiyorsunuz Diyarbakır.
diye sitem eden Erdoğan'ı mı? Biz Sayın Başbakan gibi söz verip sözümüzde duran insanlardan değiliz diyen Kılıçdaroğlu'nu mu?
Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Füzelerle savaş kazanabilirsiniz ama füzelerin üzerine oturamazsınız diyerek hayati bir tecrübeyi bizimle paylaşan Baykal'ı mı? Türkiye'de petrol vardı da tankerlerin hortumunu ağzımıza dayayarak biz mi içtik diyen Demirel'i mi anlatayım? AKP dönemi dışında hiç iktidar görmemiş çoluk çocuğu, ülke tarihinde ilk defa saman ithal ediyor olmasını, bitkisel yağ, un ithal ediyor olmasını, üretene değil de yatana destek verilmesini mi sayalım? Sayarsak daha akıl almaz şeyler de çıkabilir. Sadece sayarsak daha akıl almaz bir şey yaşayabiliriz. Sadece duyduklarından hoşlanmadıkları için pat diyerek terörist damgası yiyebilirsiniz mesela. Durdursana Oğuzkan beni. Durdur ya, koptum gidiyorum. Evlat hiç mi acıman da yok senin?